Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yay burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım. Evet, sanki bir böyle bir dileğiniz var, olmasını istiyorsunuz uzun süredir böyle bir beklemedeymiş ama bakın yavaş yavaş oluyor. Ama bu çok temkinli gittiğiniz bir şey, bu olacak ama biraz daha vakti süresi var gibi, ağır gidiyor çünkü. Evet, şöyle iç tarafını göstereyim. Evet arkadaşlarım, şu şekilde söyleyeyim. İlk gördüğüm sanki böyle bir yolculuk, bir yolculuğunuz var. Artık yurt içi, yurt dışı bilemiyorum ama burada ticaretle ilgili olabilir, çalışmayla, okulla ilgili olabilir ama bir yolculuk var. Yani koskocaman burada gördüğüm amblemde bir yolculuk, belki de yurt dışı değil, şehirler arası bilemiyorum ama bir yolculuk başlangıcı var. Evet, gördüğüm kalem, bir kalem, kalem ama kalem böyle elinizden uzak duruyor. Sanki böyle bir ortaklık, bir anlaşma, herhangi bir şeyle ilgili e, bazı küçük sorunlar hallediliyor gibi. Yani buradaki kalem ya da bilmiyorum boşanma, nikah, yani küçük sorunlar var. Bu sorunlar hallediyor gibi. Bu sorunlardan sonra o kalem çok yakın duruyor çünkü size. Uzun süredir bir şeyleri kafanda toparlamışsın, maddiyatında toparlamışsın, cebinde toparlamışsın. Kendine yeni bir yol ve yön çizmişsin, bir hedef belirlemişsin. Yani burada hedefinin önünde böyle sanki bir insan duruyor. Yani o çekilse sanki hedefine pat diye ulaşacaksın. Bunu bir insan olarak söyleyeyim ben e, ama bir engeldir, bir kağıttır, bir prosedürdür, bir insanın atacağı imzadır, kaşedir, damgadır. Yani ondan beklediği bir haberin gecikmesidir ama sen hedefinden geri kalmıyorsun. Yani hiçbir sorunu kabul etmiyorsun. Sen bunu hedeflemişsin, bu hedefine de ulaşacaksın. Özellikle onu söyleyeyim. Evet, burada elinizde bir ip görüyorum. Elinde gördüğüm ip genelde bazı şeyleri böyle askıya asmaktır. Ee, bu ip e, tuttuğum bir şeyi bırakmamaktır. Ya da hayatında bazı kişilerin tavrını, hareketini beğenmiyorsundur. Onları ben biraz askıya alayım ya da biraz ara vereyim. Yani bu iş hayatındır, özel hayatındır bilemiyorum ama senin e, sanki böyle sabit bir düşünceye e, noktalamışlar. Yani ben yapıyorum yapıyorum yaranamıyorum. O zaman yapmayayım bakayım ne olacak gibi bir şey de olabilir burada. Ama elindeki ipi bırakmıyorsun. Demek ki sen E, olduğun gücü, statüyü, alanı, aşkı, evi, yani bırakmıyorsun. Burada mücadeleni devam ediyorsun. Ama bazı insanların da dediğim gibi bazı yüzlerini gördüğün için belki kaliteli bir yaşamı tercih ediyorsun. Yani bu insanlar benim hayatımda olmasa benim belki daha iyi bir yolum, daha iyi bir yönüm olacak diyeceksin. Evet, iki kişi karşı karşıya burada ama karşınızdaki insan böyle kocaman gözleri ve ağzı açık ve elleri açık. Şöyle söyleyeyim. Bu sanki sürekli isteyen birisi gibi. Hep daha fazlasını isteme. Bir açgözlülük, bir doymama. Anladın mı? Yani burada senin yaptığını yapmasaydın diye göz ardı etme ama sürekli de bir isteme. Verme değil bak, vereli yok. Al eli var, açgözlü var, hırsı var, kıskançlığı var. Ama böyle e, iyi duyguları yok. Bununla uğraşıyorsun. Yani burada demek ki seni hasetlenen, kıskanan, senin e, güvencini yerle bir eden, yani o insan öyle değildi, niye böyle oldu dediğim belki bir olay yaşıyorsun. Bu şekilde olabilir. Ama bu karşındaki insan, yani sen böyle o varla yok arası gibi. Demek ki sen onu o kadar umuruna takmıyorsun. Yani bu bunları yapıyor ama sana böyle küçük küçük en fazla sinir verebilir. Yani bunları yapıyor ama burada karşındaki insan da o kadar sağlıklı bir insan değil gibi. Yani bu yaptığı hareketler çünkü açgözlülüğü, yani e, kıskançlığı sanki sağlıklı bir insanda değil gibi. Hiçbir şeyden mutlu olamama, hiçbir hedefine ulaşamama, sürekli hayalperest. Yani seni uğraştıran e, bir insan gibi ama sen onu dediğim gibi e, varla yok arası görüyorsun. Umrunda bile değil. Evet sevgili dostlarım, burada kocaman bir tarla çıkmış. Artık bir tarla işiyle mi uğraşıyorsunuz, bir arazi işiyle mi, bir arsa almayla mı bilmiyorum ama koskocaman böyle bir tarla çıkmış ve onun kenarında duruyorsun. Tarlanın tam ortasında bir ayçiçeği var. Tam ortada durmuş. Bu ayçiçeği senin eğer tarlayla, köyle, kentle, arsayla bir işin varsa ya da bilmiyorum bir yerlere kayıt olmuşsundur, bekliyorsundur. Burada senin e, ayçiçeği verimdir, bolluktur. Eğer böyle bir tarla işin varsa bolluk, verimlilik alacaksın, bu işi sorun çözeceksin ya da böyle bir miras şeyi varsa bunun senden tarafı olacak. Ya da bir arsa almak istiyorsan, bir yere yazıldıysan, yani sen e, buna sahip olacaksın, yüzün gülecek. Yani bir koymuşsun bin kazanacaksın. Bunu söyleyebilirim. Evet, iş alanında böyle biraz sizi böyle sıkan insanlar var. Eğer çalışıyorsanız böyle iş alanında biraz böyle e, başını böyle kalabalık soru işaretleri görüyorum. Sanki böyle iş alanında parasal anlamda bilmiyorum, belki bir yöneticiyle bir sorun mu yaşıyorsunuz ama kafanıza böyle e, biraz karışık gördüm. Ama e, şöyle söyleyeyim.
Yeni bir girişiminiz olacak. Artık yeni bir iş mi? Ya da böyle bir konuşma mı? Yöneticinle konuşursun, amirinle memnun ya da bir tayinin, bir ataman, bunu bekliyorsun, bununla ilgili bir şey mi? Ama burada inşallah senin bu kafandaki şeyler, soru işaretleri falan dağılacak. Çünkü önünü yolunu açık görüyorum. Ve yanında senin sana sürekli destek olan ileri görüşlü de bir insan var. Yani burada aydınlık ay çıkmış, böyle aydınlık bir insan var. E, bu uyumlu, yani bazı şeyleri dengeleyen, onun yanında huzur bulduğunuz bir insan gibi. Aslında bu tutarlı bir insan. Hani bununla konuşup e, barışçıl bir insan. Yani buradaki seni belki sıkıntılarına destek olan, belki bu aydın insan sana yol yön gösteren birisidir, bilemiyorum. Belki de bu sensindir. Sen karşındaki insana böyle davranıyorsundur, yol gösteriyorsundur, yön gösteriyorsundur, dostluğun, arkadaşlığın vardır. Bunun gibi olabilir. <coughs> Evet arkadaşlarım, bakın burada kocaman bir kalp. Sanki böyle ya ben bekarım, evlenmek istiyorum ya da işte ya benim eşimle aram kötü, hane içi görünüyor çünkü. Bunlar düzelebilir mi ya da bir ilişkim bitmek üzere, bunları toparlayabilir miyim diye belki böyle bir niyetiniz var. Kocaman bir kalp var ama bakın kalbin bir ucu burada, bir ucu burada ama üst tarafında gördüğüm iki tane muhabbet kuşu karşı karşıya gelmiş. Demek ki senin özel hayatınla ilgili olan bir sorunun varsa inşallah bu sorunların çözülecek. Evet bakın şurada da dostunuzu düşmanınızı iyi tanıyın. Akbaba gibi duran birisi var. Senin ağzından laf alır, senin yuvanı bozar, huzurunu bozar, aileni bozar. Akbaba gibi duruyor. Böyle insanlara dikkat edin. Önünde demir gibi dimdik duruyorsun ama nereye kadar? Yani sinirlerini zıplatabilir. Ona dikkat edin. Evet, bol bereketli güzel bir zaman dilimine giriyorsun. Üç tane balık böyle resmen iç içe geçmiş. Hani kısmetin bir değil iki değil, sanki böyle üç yerden gelecek gibi. Ee, çok şanslı olduğunu söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da bir yedi rakam var. Sanki böyle bir yedili vakitte hayatınızda güzel bir şey olacak. Yani burada bir yedi rakam var. Beklediğiniz bir güzel haber bu süre içinde gerçekleşebilir, onu söyleyeyim. Evet, önünüz yolunuz kapınız da açık. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.